Evet arkadaşlar, tekrar aranıza döndüm. Ee, bu yeni bir video. Tabii ki taktiklerimizle ilgili yine ben dün size bir tane taktik paylaşmıştım. Taktiğimiz neydi? İlk yarı bir buçuk alt taktiği, çok basit olan, çok da güzel olan bir taktik ve yüzde doksan beş başarı sağlayan bir taktiğimiz. Bu maçlardan hangileri geldi? Şu en korktuğum Bari maçı bile geldi. Portekiz Ligi'nden olan maç geldi. Ve son olarak bu maç geldi. Sadece bu maç gelmedi. Yanlış görmediysek. Şimdi tabii ben size yine paylaşmış olduğum taktiklerde bu taktiğimi zaten bileceksiniz. Ee, üst üste beş galibiyet alan maçlarla ilgili taktiğimizi zaten az çok, e, hatırlayacaksınız. Bu taraftaysa, yani beş galibiyet alan taraf bu taraftaysa maç üst olmaya adaydır. bir buçuk üstü garantidir şeklinde, e, paylaşım yapmıştım. Bu maçı da zaten dün kuponlarımıza koyarken ben bu maçtan beklentim üst ama bize bir buçuk üste yetiyor demiştim. Tabii yaratıcı olmak tamamıyla size bağlı. Şu maçlardan, e, görmüş olduğunuz gibi burada bu tarafta ise eğer beş galibiyetler serisi, e, dört buçuk altı banko garanti alın diye söylemiştim. Bütün taktiklerimde belirtmiştim bunu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben o dört buçuk altı, yani şuradan bir tane kupon oluşturdum. Daha önceden. Zaten burada saati maati de göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir yetmiş sekizlik bir orana sahip ve geldi. Peki ben size bugün daha dün taktiği paylaştım. Şu taktiğimizde tam dört tane kupon yaptım ve üç tane de banko maç belirledim. Peki onlar ne durumda? Birinci kuponumuz geldi. İkinci kuponumuz geldi. Üçüncü kuponumuzda görmüş olduğunuz gibi sadece şu maç bir buçuk üst olmuş ilk yarı. Yani şu maçtan yatmış. Ama dördüncü kuponumuz da geldi. Peki taktiklerimi söylerken iyi dinliyorsanız bu da görmüş olduğunuz gibi üç üç taktiğimizdi. Ben bugün Celtic maçını önermedim size. Bakalım hatta kaç kaç bitmiş. Ben de merak ediyorum.
iki sıfırda kalmış. Görmüş olduğunuz gibi iyi ki önermemişim. Çünkü nedenini söylemek gerekirse bu maç çok göz önünde olan bir maç olduğu için ben size bugün önermedim. Her zaman söylüyorum, çok göz önünde olan maçları almayın diye. Ve taktiklerimiz de zaten çok göz önünde olan maçlardan sıyrılmamıza neden oluyor. Sıyrılmamızı sağlıyor. Peki son kuponum, son kuponumu da göstereceğim size. Tabii ki doğal olarak yaratıcılık da sizin elinizde olduğuna göre ben bu maçtan üst bekliyorum demiştim. Ama bir buçuk üstüne her kuponumda banko garanti tutmuştuk zaten. Bu taktiğimizi yapmak için, şu taktiğimizi yapmak için. Bunda üçte üç, şey dörtte üç banko garanti oturdu hepsi. Tabii bir de sürpriz kuponumuz var. Aynı zamanda. Peki onlar neler? Birinci maçım bu. İkinci maçım bu. Üst olarak aldım. Üst olarak aldım. Aha da buyurun. Bu da sürpriz kuponum. üç nokta seksen birlik. O da sürpriz kuponum. Geliyor mu kardeşim? O da gelmeye çok çok yakın. Görmüş olduğunuz gibi çok göz önünde olan maçı görüyor musunuz? Burada hiçbir şekilde faaliyet yok. Görmüş olduğunuz gibi bu maçımızda sadece bir gol kaldı ve her zaman dediğim gibi ee, çok göz önünde olan maçlardan sıyrılmış oluyorsunuz. Yalnız ben biraz önce tabii yine bir şey daha gördüm. Yani bir ee, kişiye daha denk geldim. Ya da buna benzer kişileri zaten görmüştüm daha önceden. Oran şikesi. Canlarım, dostlarım, arkadaşlar. Oran şikesi denilen bir şey bahis işinde yoktur. Manipüle vardır. Manipülasyon. Oranları manipüle ederler. Bunlar başka. Ya da ben size geçenlerde bir maç göstermiştim. Hani var olarak oynamıştık ya o maçı. O maçta doğru yanıtı da göstermiştim size. Ee, neden benim var oynadığıma dair. Orada bariz iki tane güçlü takımı kalkıp da ev sahibini bariz e, oranla bana gözüme gözüme sokmaya çalışınca bizim iddaa kurumu favori gösterince, yani bir otuz bir otuz beşlere kadar düşürünce e, karşısındaki takımın doğal olarak son beş galibiyeti de var. Son maçının beş galibiyeti de var. E, doğal olarak bunu da görünce ben de bunu yemedim. Ve maç başlamadan önce yemedim. Ve maça var geçtim.
Anlatabildim mi? Oran şikesi ancak manipüle ederler. Seni yanıltmaya çalışırlar. Bu şekilde gözünüzde bir maç gördüğünüzde ancak manipülasyona denk gelirsin. Ama oran şikesi adı altında hala daha ee, taktik veriyorlar. Üzülüyorum. Oran şikesi denilen bir şey yoktur. Oranlardan kendinize bir şeyler çıkartırsınız. Bunlar başka. Ama oran şikesi denilen hiçbir taktiğe itibar bana göre etmeyin. Oran şikesi ben yıllardan beri bu işte uğraşıyorsam hiç rastlamadım. Bugüne kadar oran manipülasyonları vardır ama o oranların içinden tatlı bir şeyler de kendine çalışman durumunda kurabilirsin. Yani kısacası kanalımız taktiklerle kazandıran, hatta başlığım da bu yönde olacak. Taktiklerle kazandıran herhalde tek kanal bizim kanalımız olacak. Görmüş olduğunuz gibi kaç tane kupon birlikte sadece bu size önermiş olduğum, yani şu taktiği yaparken size önermiş olduğum sadece bir tane maç patlıyor ama zaten bankolarımız, koymuş olduğumuz bankolarımız dahi oturuyor ve aynı şekilde ve aynı şekilde. Bu taktiğimizi zaten bunu biliyorsunuz. Şu taktiğimiz. Ben bunların arasından oranları yüksek dört tane maç aldım ve bir tane kupon oluşturdum. Kaç? bir nokta seksene yakın bir tane kupon çıktı. Bedavadan maç bulmuş oldum. Hiçbir şey, hiçbir analiz yapmadan. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Bu arada yorum yazan arkadaşlarımız içinden Murat Ulusoy kardeşim, Excel'in çalışmadığını söylemişsin. Şimdi Excel'i indirdiğinde şöyle bir şey yap. Pardon, şöyle ee, pardon, şurayı şöyle silelim. Değil. Filtreleri bir temizle ilk başta. Şu filtre kısmından ben <laughs> uzun yolunu gösterdim. Kusura bakmayın. Ee, ama e, şeyimiz çalışıyor. Excel'imiz çalışıyor. Onu da sana göstereyim. Sana göndereceğim ben ayrıyetten şeyden. E, mail adresinden. Şuradan alıyorsunuz.
Şuradaki ben zaten gece maçlarına hayatta itibar etmem. Gece maçları benim umurumda dahi olmaz. Mümkün olduğu kadar saat dokuza kadar olan maçlara kadar oynamaya çalışırım hep. Her zaman böyledir. Buraya buraya getiriyorsun abi güncel bir kısmına. Buraya alıyorsun, yapıştır diyorsun. Sonra düzenle diyorsun. Şurada tarihlerin alt kısımda görmüş olduğunuz gibi onları yenilemez. Şuraya kadar şuradan bir ilk baştaki tarihlerden bir tanesini alıyorsun. Şuraya kadar o tarihleri de yapıştırıyorsun. Sonra buradan kopyala diyorsun. Buradan zaten kısa yollarını sizin için bıraktım. Dilediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Şuraya geliyorsun abi. Şuraya yapıştırıyorsun. Tek yapman gereken şu boşlukları temizlemek için şuradan sil diyorsun. Hücreleri sola sürükle diyorsun. Aynı şekilde şurayı da temizliyorsun. Sil diyorsun. Hücreleri temizle diyorsun. Ve hücreler yerine gelmiş oluyor. Şundan sonra da şuraya tekrar yeni yerini şöyle filtreler kısmından filtrele diyorsun. Ve tekrar şurayı temizle diyorsun ve her şeyi filtreye almış olursun. Bu kadar basit. Sana bunu mail adresinden göndereceğim. Ee, çok özür diliyorum. Burayı sessize alalım. Yavuz abim, senin zaten mailini e, yanıtladım. Mobilden bakmamaya çalışın mümkün olduğu kadar. Yani telefondan mümkün olduğu kadar yanıltabilir bazen mobil sonuçlar. Bunlara dikkat edin. Senin e, cevabını zaten yanıtladım. Başka herhangi bir şeyimiz yok. Herhalde bu kadar yeterli. Yalnız pazartesi günü taktikler bölümünü böyle giderse herhalde kapanacak. Çünkü e, <laughs> adam biraz önce oran şikesi altı, adı altında e, taktik paylaşmaya çalışıyor. Tabii taktiği e, bulamamış. Daha doğrusu uygulayamamış. Nedeni şu. E, oranlar sürekli değiştiği için o da tabii doğru bir şeyi göremiyor, bulamıyor doğal olarak. E, ve dediği şey şu, taktik paylaşmıyor bile. Yani sadece mutlaka izlemeniz gerekir gibi bir şey paylaşmış. İşte diyor dört yüz beş yüz abone olmadan diyor e, taktiğimi diyor paylaşmayı düşünmüyorum diyor ve e, bana göre işe yaramaz bir şey sunacağından adım gibi eminim.
Ee, ama buna rağmen o taktiği bile beş yüz aboneye şart koşuyor. Ben de bundan sonra pazartesi günleri taktik bölümünü kapatıyorum. Ee, kardeşim benim taktiklerim yüzde yüz işe yarıyor. Ben yıllardan beri zaten bunlar sayesinde. Ben de daha bir sürü taktik. Ben habire taktik, habire bakın habire pazartesi günleri taktik vereceğim size. Bunu e, bizzat teyit ediyorum ve arkasında duruyorum. Ve yaklaşık iki aya yakın, ne iki ay daha da fazla da yani bende seksen yüz tane taktik var. Bunları habire yayınlayacağıma göre artık kaç ay süreceğini siz hesaplayın her pazartesiden. Buna rağmen e, taahhüt ediyorum ve e, gördüğüm kadarıyla e, herhangi bir paylaşımda bulunulmuyor ya da izlenilip geçilip gidiliyor. E, ben de doğal olarak taktik bölümünü gerçekten e, kapatıyorum. Benim de abone sayım belli bir e, yere gelene kadar ve vermiş olduğum emeğe e, istinaden diyorum. Çünkü ben doğru şeyler, doğru taktikler paylaşıyorum ve yüzde yüz tutturacağınız taktikler ve sadece bugün taktikler üzerinde kurulu kupon e, yaptım size, kuponlar yaptım. Görmüş olduğunuz gibi burada tek tek sonuçları, artık daha ne diyeyim yani. O yüzden ee, o adamlar bile eğer kanalında dört yüz beş yüz aboneyi şart koşuyorlarsa benim bunu yüzde yüz hak ettiğime hiç şüphem yok. Çünkü ben o maçları şuradan nasıl e, aradığımı tek tek size söylemiştim. Yani bunların her birine bir cumartesi pazar her bir tanesine bakmayı bir deneyin. Hem ne kadar vakit aldığını kendi gözlerinizle görün. Hem de benim ne kadar size karşı uğraştığımı kendi gözlerinizle teyit etmiş olursunuz. Bu yüzden emeğe saygı duyuyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Benim sadece tek istediğim bu. Neyse, kapattık. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.